Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Burak Babacan, ODTÜ Makine Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim ve çok yakın zamanda özel ders vermeye başladım. Ee, ODTÜ öğrencisi olup özel ders vermek isteyen arkadaşlara ve ODTÜ öğrencilerinden özel ders almak isteyen liseli, ortaokullu arkadaşlara yönelik bir video çekeceğim. Bu bağlantıyı nasıl kurabileceğimize dair. Bu bağlantıyı şu şekilde, şu şekillerde kurabiliriz. Öncelikle sahibinden nokta com'a ilan verebilirsiniz ODTÜ'lü arkadaşlar. Burada vermek istediğiniz dersi, online mı, yüz yüze mi vermek istediğinizi, ücretinizi, e, oraya yazıp taleplerinizi bekleyebilirsiniz. Bu bir yol. İkinci yol ise ODTÜ'lü bir öğrenci arkadaşımızın, girişim, girişimci arkadaşımızın kurduğu bir platform var, bir uygulama var. Adı Unimentorum. Yazılışını bırakacağım ben aşağıya. Ve bu platform üzerinden ders vermek isteyenler, ders almak isteyenlerle buluşabiliyor. Sadece ders olarak bakmayın, mentörlük de yapabiliyorsunuz, oyun ablalığı da yapabiliyorsunuz, farklı şeyler mevcut. Bunu, bu uygulamayı kullanmanızı tavsiye edebilirim. Buradan ders bulan birçok arkadaşımız var. Burayı kullanmanızı tavsiye ederim. İyi günler.